Oğlum adam öz serbazını öldürer. Səlamam mə kanalıma. Hoş gəlmisiz. Mən eləcəyə binnəmiz dostlar sizinlə mənim. Kanaf Dio Dimodeyim var. Friday. Ton 77-ci hissəsini oynayacağıq. 7-ci hissədə Kaptan Price-nən getmişdik. Amerikan üstündən mühəşəbə patlatmışdıq. Mühəşəbi bomba patlatmışdıq. Deməli elektroniki vəsaitləri var. Göydə olsalar, yəyə çaxılmışdı, yədə də olsalar xarab olmuşdular. Bir Amerika zəhənnəmləmişdik qoymuşdu yerə. Bu gün də ciddi qoyun. Damasını oynayaq, pass, vur bircə başlayaq. Oyunumuzun idamesine. <laughs> Hotel Vizci. Cüm 5, Er James Ramirez, Washington DC, ABD, Amerika Birleşmiş Devletleri. For Whisky Hoteli'ne filan Behman. Dostlar, geçenki kismetle bu Whisky Hoteli'ne çalmıştık ve acele edin, Whisky Hoteli e gidiyoruz. Gedarık, Whisky Hoteli'ne gitmeye korkumuz yoktu. Viski vesele testte giderik. <laughs> diyoruz. İki kırık bravo. Vurulmaya de... Oh oh oh. Hala üstünlük adamları tavuş Beyaz saraya. Eğer gel alabilirsek merkez komutla ilişki geçebilmek demek. Şimdi takımını al ve beyaz sarayı ele getir. Beyaz sarayı el acısı. Gel sen vur ağamı Ver bana. Bu adam ben de beyaz vururum. vurur. vururum. Hardan vururlar. nefer öldürden vurur. Ya tıplar biraz da ben vururum. Öl, öl, öl. Hani. Bu şeylerin dağılısından vurulurlar pisti bak. Oho. Muğunçunu elinden aldım. <laughs> o yerini elinden aldım. Hardan vururlar. Hardan vururlar ben vuracağım. Hardan vurursan. Hardan. Hardan. Gələn lan. Gələn lan, əlmi yaman, bizim yaman, siz dünyanı. Baxacaq. Beyaz sarayı ələ gətirəsiz, hə? Beyaz saray bizimdir. Qaçın uşaqlar, bulaq pis vuracaqlar. Qaçın, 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 az qaldı. Beyaz saray düzlükə bağımızdadır. Qubya da muşaya tax. Hop. Muş tax, qaçaq. Yaxşı. Qaş, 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 qaş. Uğat ops yedə duymuşam. Oh! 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 Dur burada! Dur burada! Dur burada! Dur burada! Biraz zanımız yeneceğiz. Dur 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 dur! Şu makineleri susturun! Sustururuz, korkmuyoruz. Nerede adamlar maaşınları Neredesin? Ben görmüyorum. Görüş atım bayağı kısıtlı. Yüzbaşı. Yüzbaşı sende. Yüzbaşı olsan yüzbaş. ilerliyorum ilerle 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 Çalın uşaklar Ben o ışığı kalmış diye Aha Ya ışığı kalmış da şimdi bizi çöl vermezler bir şey Biraz da el bomba atım Hem dedin din hem de din Lan burada bu durma Bizi tüfeğimiz bud Olan bundan da bir in vurmak olmaz Çöpücüyü seçiyor sertmişe Oh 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 Çevərmə. Çevərmə. Cümvar saatda. Burda da, yo. Bizim məndə istiyən tüfəh yoxdur va. Qardaş balana şühsə. Pehcavı ilə savulması, dadam təslim olar, heç olmaz. Dan, savaş duyuyor musun bunu? İşte bu yüzden acele etmemiz gerek. Tez ol, tez ol. Adam, adam, adam. Saat 13 yönünde de. Saat 1 yönünde de. Saat 13 yönünde bir daha da da. Saat 1 içiye gitti. Yo, indi 3 dedi. Çine 1 dedi. Vurdum. Vurdum, vurdum, vurdum. Oh, oh, oh. beni. Oh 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 öyle, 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 öyle. ay la ay <laughs> la ay la. Notunu məxtədə endi. Öldürərlə yazıq. Canım qanımız yerdə içdir. Lan gəlinlar pizza tutacağam lan sənə. Amma nə Hamiz duşaklar mə? Hamızuşaqlar. Həpilin gəlin. Çix nəfər içəri də vardı elə bir. Bala öldürün də bir zəhmət Kıtınızı Kaldırım ve onları öldürün balamsız. Üç <laughs> nefer vurdum. Üç nefer yok. Bir nefer vurdum. Bir nefer yedi hadi. Elinde kulağı koltuğundan bizi istiyeli. Bitse. Bir nefer gitse. Hayır koymayın. <laughs> Yaxt. Bir nefer de yerde. Vurdum onu. Yerde yeşim yoktu da. Ona ver. Bir... Oho. Tüfeğimi tapdım. Tüfeğimi tapdım balalar. Biləsə reload edeyim ben. Bir mi? Yaxt. O sənle. O sənle. O sənle. O sənle. O sənle bir şeydi. O sənle. O sənle. Gəlin lan qabağa. Əlimdə eşşek tüfeyi var. Gel, gel, gel. Bundan eşşek öldür əllə. Bilirdiniz. Ümidiniz ki. Hüseyin de burada olmaz. Oh, oh, oh. Uf, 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 uf. Bu ne? Bileşe cüllü attım. Ne aşırdım? Ve hala pis donbulda adı. Yaxtı ben bunu doldurum. Bu bizi kurtaracak ile. Yaxtı. Aman ne oldu bunu? Gelin, gelin kaba. Hap edin. Buradan geyicek, Gel, kaç, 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 kaç. Yol al kardeşim, yol al. sgt fly, geç kaba, kabahtan sen geç. Geç, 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 Oha, oha, oha. Minute, go, go, go. Lan bir dakika kaldı. Hemen yani niye bir değer kaldı? Evet. O bir üst fayrede. Evet, gel, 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 Adam yoktu, gel. Burada var. Tez olun, tez olun. Çatıya, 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 çatıya. Oh. dəvət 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 Batman dəvət biz bu hərəkətlə nə deyirik ki şəhər düşməyibdi hələ də şəhər bizimçidir və nirohay zəmin şəhərciyə və şəhərə alıbdı daha var amma gittiğimiz zaman orayda zaman gədincə başı zamanı gəlincə e, Amerika kurtardık. E, Diyeceği hava Moskova cidzak. İyi vaktinde. Vakti gelse cidzak. Zor bir hafta oldu beyler. Hayal edebileceğinizden daha fazla kaybettik ama filan değildi fiçirem yazmıştım. Task <laughs> Growth Tam yeni kabul ediyor. Elimizdeki bir Despite what the world may say, we are not. There's an evil man hiding in these shadows, and we're going to bring him into the light. Once his face is revealed, we will write history. Gentlemen, these are the last safe havens left on Earth not for the one 41 50 50 chance to get over ele geçirmek Captain Price Request permission to take the safe house Granted Soap and I will take the boneyard in Afghanistan Very well we will cut off all avenues of escape This ends now Strange could have sworn we entered this world E Makarov ə hələ tutan Qafqaz Qafqaz dağlarında zan, yox Qafqaz olmur ora. Rusiya n əyalətlərinin zəmində ola bilər. Biz Rusiya n əyalətlərindəki bir yerə gedirik. Sardı yığın Vladimir Makrov yazmıbdı. Biz ora cəylə Kaptan Praislanda sox gedəcəxdik Əfqanıstandakı yerə. Və ondan da gedirik görək evdə olsa Makrovu tutaq. Yavaş-yavaş gələn -yavaş beylər. Oh manna oh Ah siktir ah. Yerden olan Hedefler solda Lan görmüyorum çor oldum Vazip olun Vazip olun putu değil Putu değil İstihbaratı eyleyenleri vurun İstihbaratı eyleyenleri vurun Cəptən arıf pizza atıldı şərəfsizlər. Cətdən cətdən. Smoklağın içindən qurtulun. Mən cəptən gəlib rastdan getdim. Əlbəttə cəptən də getmədim, lap rastdan oldu. Cəlin uşaqdakı, adınca adınca. Bir neçə nəfər üstə təpədən baxır. Endirdim. Bir neçə də qıtınca öldürdüm. Qıtınca ölsə nəə dindirdim? Can uçakla gel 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 Fakat smoke'dan çıkın. Smoke katerini açtı. Adam namız azdı bulara göre. Başma Allah namı. Öldürem ölmüller. Oh oh oh. İlerde araçlar etkileşsin repeat, we have not spotted marker off, and no one else has left the house. Those trucks may have been dead. Biz ev dashle bakacağız. Ceden ne vurdular öldü. Tamam, iki nefer indirdim. Bir nefer de oradan indi. Oh, kelle adam, kelle adam, kelle adam. <laughs> Geçiyorum. Go, go. Evet. Ben hem bir şey niye koltuğu ispatladım? Bilmiyorsunuz koltuğun zehirlenmiş Ghost ve senden bir tercih. Patlama için hazır değilsin. Niye? Neyim değil mi? Yaxt kim var içeride? Adam adam adam. Yaxt. Adam vururlar. Ghost. Çağ Saat ağımız. Eşim. Kalmadı. Şu an burada adam var. Burada bir daha. İbana vardı. Mutfak kısmına. Ben e, üst tebegeye çıkıram bir bakam şöyle. Üst tebegeye baktım. Bir nefer de vurdum. Tamam. Üst tebegede bir nefer de öldürdüm. Rastaki evine bakıram. Oh oh oh. Bir yuxudan durdum ha burda. <laughs> Lan yatmıştın ya teydin daha. Tamam oğlum. Tamam. Ghost. Yaxdi. Kim vardı? Daha dahi. dahi. Burada temizdi Oh, mini kanatım vardı oha. Sol. Ya evet, çara Aşağıda. Aşağıda 3 neferde var. Oh, ben diz şimdim. ya ya Bir neferde burada. Vuruldular. Yaktı evet. Adın nə ilə ansə? Scarecrow. Lan, bəs arxam sitədən gəlmisən, nərdən gəlmisən? Bunu adı de. Mən burdakini vururam, patladım. Bir şey olsa. Çün buradan da ah köyünə vura-vura gəlir. Vura Maşallah oğlum. Depan eliyə bax qardaş. Depan eliyəcəl. Sniper yoxdur. Taş olayıydı sniper Daha da ben bırak attı adre. Yoktu da. Tamızdı. Tam kullan tamız. Şimdi bu da şey var. Oho. Üf babam. Üf. Skycraft. Özüm elime o şeyden çıkıp <laughs> Makarov burada der. İstihbarat sürüyü çıkıptı. Niye? Afganistan'da da, da der. <laughs> Dinlemene tapsaz, götürün, götürün. Bu fikir. <imle> e, vardı halmasın boyunca bir ekstraktör alınmış. götürün, götürün. Rudge, Macarov'un kompüterine şey ve transferi başla. A bulundu. Yaz bu <laughs> so we're going silent for a few minutes good luck up there in russia price out roach there's an armory in the basement better stock up while you can Makarov's men are going to do whatever it takes to keep us from leaving when it's intel we need to protect the dsm until the transfer's done use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left defensive positions let's go ready to engage sniper team wants to strike team be advised we've got enemy helos approaching from the northwestern side ziyime takika Sestlerce hal taraf denceye tercih abi. Ben korurum. Sen bırağı koru ben de bu hali koruyayım. Gorduğum minler işe yarar. 3 şu nefer öldürür. Şu nefer burada bağdeli abi. Aşağı tepeye de adamlar vardı. Vazı bolun diye her an üstte çıkabilirler. Zaten ev diye mi Vuruldun? Kim vuruldu? Yaht. Bir nefer orada. atam evə qapi dəylə, atam çəpə dəs kimi. Çin evə də. Bu tim ölməyacaqdı. Sizə nədir? 91 41 dəqiqə. Lan SST-imiz olsaydı indi qətilik tutulmuşdu bax. Artist ki taxısız. Hara dolan? Doldur, doldur. Yəni cüldə vurdun. gonna be without sniper support for 30 seconds. Stand by. Hola, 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 hola. Skate Düzde düşmen Velos. los. <Sessizlik> <Sessizlik> öler bu. Yaxt adam yoktu. Dahi. Ardan cihaz team moving in from the east. They're dropping in more troops west of the house. They must be by the boathouse. Cover the west approach. Ghost, contact, twelve o'clock. I'm tracking him. RPD the down. güvəçəm bura. Elə bizə avəd alın inşallah. 3 dəqiqə qaldı. Tablaşın. Ablaşın uşaqlar. Botu tab, artıq biz az az öldürürük. Əlbəttə əhədət öldürəcəm. Postlar da aldım. Onda

Yaxdısan sen burada. Güllen var. Aha. Oh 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 oh. Aldım aldım. Ece Oh, oh, helle yatan, helle yatan. Hell e yatan. <laughs> Lan azda da her şey adam çolas gibi geldi. Oh oh oh. İki nekhalle ya adam. Vallahi be ben adam hardeydi birden çıktı ha. Scarecrow'u koru. Yağcı adam da Koruma, Korumayın, <laughs> koyulsun. pis vurullar. Pis vurullar. Ghost mə qorbalandı. Çətdə alımda Lan bunlar hep bitmədiniz. Oh, oh, oh. Of. Oh. Qabağımda bir tane RPG patladı. Kabağımda bir de RPG battı adı. Mən səni korurum. ben züvüldət. Mən apar. Eh. Eh. Bitti. Ha dostu. Dostlarımız geldi. hah lan. Şerefsizler. zaten evet, de biz şerefsiz oluyoruz. Dötün olan torpaqlarında ola öldürürüz. Çıt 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 Yaralandım Ölürem Koy minelim ah. da alın aparın DSM aldınız mı? Aldık efendi Güzel artık benim yarım Kalın ah. Vay ipine cede Kurumsa bak bana Çöpe Shepherd. La oğlum bunu ödeyeceksin lan. Oğlum adam öz serbazını öldürer. Therese Shepard'a güvenmeyin, güvenmeyin. Captain Price sözü dedin. edin ve bir edin. Toydan sonra hena... Eh. Bir pis adamı gördük indi Bizi tuzağa düşürmüş adamı. Kötü bir son oldu. Ama hikaye böyleymiş. Bu kismette burada gutulsun. eğer bu tarzda videolardan çok da görmek bu tarz videolara like çilemeyi ve kanalıma da etmin subscribe olmak yazdan çıkmasın. Özellikle bakın o videoda görüşürüz. Feylem bye bye.